Suç. Bu büyüklerin söyledikleri hep din büyüklerin Tabii ki peygamberlerin aleyhissalatü vesselam onlar zaten vahiyle haber veriyor mutlak doğru. Eshab-ı kiram tabi'in tebe-i tabi'in bütün evliya kiram katı sallallahu teala bütün islam alimleri rahmetullahi teala aleyhim her şey doğru söylemişler elbette inanıyoruz. Ama hadiseler zuhur ettikçe yekim hasıl oluyor. Hz. Ömer radiyallahu anh dininizi doğru olarak öğrenmezseniz yaptıklarınızı, ettiklerinizi, adetlerinizi onları din zannedersiniz. sorarken, hani oradan başladım da daha çocukluğuma gitmiştim. Babaannem anlatırdı. Adam oğlan Kur'an-ı Kerim'i demiş baba okurum adam demiş ki, ne okursun demiş gazete demiş senin baban sana Kur'an-ı Kerim öğretmiş Kur'an-ı Kerim'in ehemmiyetini anlatmış Kur'an-ı Kerim'in her harfinin her kelimesinin her suresinin ayrı ayrı fazilette olduğu Allah'tan'ın kelamı olduğu bu kelamın okunduğu yere rahmeti ilahi indiği ve kabirde okunduğu zaman kabirdekini rahatladığı, ferahladığı Belki de ruhuna hediye edildiği zaman allah Teala kabul ederse azabını durdurduğu, derecesini yükselttiği. Anlatmış. Sen sadece bana oku, mühendis ol, doktor ol dedin. Gazetelerde ne var dedin. Ben de bunları okudum. E ben de senin kabrinin başında geleceğim. Baba işte bugün seçim var. A, e, gündemdekiler. Heh, gündemdekiler. Diye başlayacağım. Ha, ha. İşte falan filanı öldürmüş, filan filana tecavüz etmiş, filan yerde işte bomba patlatılmış. Onlara söyleyeceğim, haber dar olacağız sen dünyadakilerden böyle şey. Değil mi? Anlatıyordu, anlatıyordu. İşte Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurduğu tahakkuk ediyor. Buyurduğu tahakkuk ediyor. Ee, Kur'an-ı Kerim yerine gideceksin başka bir ayın çekide kitap alacaksın, okuyacaksın. Yani e, ee, allah Teala'nın kelamı yerine allah Teala'nın yarattığı bir mahlukun, bir kulun e, sözünü orada okuyacaksın. Ölü de orada rahatlayacak. Ve ondan sana gel biz bunlar okuyunca feyiz gelecek. Ne feyizi? Hem de ne feyiz gelir. Hem de ne feyiz gelir. Zulmet gelir. İblisin, şeytanın, nefislerin kabardığı bir toplantıda hangi feyizse nefisler kabarır. Şeytan da parmağında seni oynatır. Sonra namazı niyazda terk edersin. Öyle. FETÖ'nün kaynağı da burası. Dolayısıyla e, böyle bir mankurt zümre yetiştiriyor bunlar. Nasıl yapıyorlar o işleri. Mankurt yani. Hı hı. Adam sen bunu yapmakla Kur'an-ı Kerim'i aşağılamış oluyorsun. Allah-u Teala'nın kelamını beğenmiyorsun. Peygamber Efendimiz'i beğenmiyorsun. Tabii. O senin hoca dediğin, şeyh dediğin, peşine düştüğün adamın sözünü kıymetli tutuyorsun. Aynen öyle ve netice itibariyle de netice itibariyle de gözünü kapattığın zaman o yolundan gittiğin adamın da, nerede olduğunu göreceksin. Nerede olduğunu göreceksin. Allah Teala böyle olmaktan hepimiz muhafaza buyursun. Peki böylelerine kanmamak için onun için senelerde diyoruz ki Saadet-i Bedi kitabı mutlaka okunması lazım. Hele Hüseyin İlmi Efendi'nin rahmetullah Teala hazırlamış olduğu değişik kitaplardan alıp nakillerle buraya koyduğu faydalı bilgiler kitabının. O zaman şu, risale, şu Risale, bu Risale, şu şahıs, bu şahıs onun önemi yok. Çünkü şablonu bildiriyor. Ha diyorsun bu sapıktır. Bitti. Allah'tan'ın kelamı yerine kendi hocası kabul ettiği şahsın sözünü Kur'an-ı Kerim gibi kabirde okuyorsa, kabrin başında okuyorsa bunlardan uzaktır. Bunlardan uzaktır. Ya bırak mı sahabe mesela İmam Rabbani Kutubu Sözleri böylelerle hani sokağın başında görsen yolunu değiştir buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri de. Ulul azım olan bir peygamber hani böyle sapık değil ama ahmak. Bunlarda da var o ahmaklık. Ahmak. Numan Kurt dediniz ya. Ee, bir gün havarilerle beraber, beraber giderken uzaktan birisini görmüş. İsa Aleyhisselam'a doğru geliyor falan. Hemen İsa Aleyhisselam döndüğüde tersine kaçmaya başlıyor. Allah Allah. Havariler de şaşırmışlar ya. Ulu Lazım Peygamber bir insanlar niye kaçsın ki? Allah-u Teala onlar onu her bakımdan korur. Neyse o adam bakmış ki İsa Aleyhisselam şey yapıyor. Vazgeçmiş dönmüş. Havarinin bir tanesi yetişmiş. Demiş efendim çok özür dileriz. Ama biz anlamak bir anlam veremedik. Ne oldu ki? Yani bir adam geliyordu. Ondan kaçtınız gibi anladık. Evet demiş ondan kaçtık. Niçin efendim? O ahmağın teki de buymuş. Ahmağa laf anlatılmaz. Ha bunlara da laf anlatılmaz. Bunlara da laf anlatılmaz. Bir zamanlar e, bu e, şiilik yirmi ana kola ayrılmış. Böyle e, çok absürt Hazreti Ali'ye haşa ilahlık iddia eden bir kolu da var onların. Ben çocukluğumda diyor, imatife gidiyordum falan köyde. E, bunlardan aynı şekilde sepetçi olarak falan gelenler oluyordu falan. Biz de Söğütleri, kavakları falan budattırıyorduk. Yani budamış oluyor onların dalını alıyorlar. Bunlar kendileri sepet örüyorlardı falan. Neyse. Babamla beraber biz yiyecek götürmüştük. Oturduk. E, böyle e, onlar da çağırdı babamı. Beraber yiyoruz falan. on sene böyle e, laf lafa açarken falan e, birisi açılmaya başladı. Dedi ki Ali dedi Allah değilse dedi isminin başındaki A harfi niye var orada? Ya <laughs> <laughs> Ana. babamla rahmetli böyle hiç yapamadı. Kudevbat dedi bak <laughs> dedi yuvat dokuydun de ha o iyi biliyordu kapat bir daha de da açmadı. Deşifre olacak <laughs> <laughs> ya hiç unutmuyorum o gençlik döneminde adam öyle dedi. Adam öyle dedi. Adamın beyni nasıl yıkamışsa dediğin gibi tam mankurt yani. Robot. Robot. Ya o şekilde gidiyor. O şekilde gidiyor. Mesela önceki asırlarda da o putperestlere gidiyor adam taşa yalvarıyor ediyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor İbrahim Aleyhisselam. Üvey babası Azer. Kendi babası mümin değil. Annesi sonra işte <laughs> o Azer'le evlenmiş. Yani o Azer'in çocuğu değil. Taruh'tur İbrahim Aleyhisselam babasının ismi. Saatte bir uzun uzun anlatılıyor bu Piyasada kendisini dindar bölemler. Olur mu canım işte babası putperest falan. Putperestti. Çünkü ayet-i kerimede allah Teala buyuruyor ki Peygamber Efendimiz'e seni hep secdeden Allah'dan getirdik. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam babası mümindi. Kafir değildi, putperest değildi. Daha çocukluk yaşında İbrahim Aleyhisselam hatta şeyden katliamdan kurtarmak için babası, annesi onu bir mağarada yetiştirdi. Bir gün mağarada böyle işte 7-8 yaşlarında falan Yaşın yaşını tam bilemiyorum şu anda hatırımda değil işte küçük yaşta e, kapısı tam e, deliği tam kapanmamış oradan dışarıyı görüyor falan yıldızları görüyor büyük bir yıldız ha diyor benim tanım bu olsa gerek sonra ay dolunca ha diyor bu ondan büyük diyor bu olsa gerek sabah oluyor güneş doğuyor bu diyor hepsinden büyük hepsi kayboldu diyor akşam olunca batınca böyle görünüp kaybolan diyor Tanrı olmaz diyor da çocukluk yaşında diyor. Öyle olmaz diyor. Bunların hiçbirisi diyor şey değil falan. E, e tabi cenab Hak onlara ilham ediyor. Onları muhafaza ediyor. Putlara tapıyorlar falan. O üvey babası da yapıyormuş put Bunlar sap demiş falan. Boynuna ipi takmış. Tahtadan yapılmış putu sürüp götürüyor falan. Ondan sonra bir çeşmenin başına varmış. Çeşmenin önünde uluklar olur ya. Uluk derdik biz onlara. Bazıları yalak derler. Yalak. <laughs> tamam mı? E, oraya batırıyor falan. Bir adam bir şey ne yapıyorsun demiş. Ya demiş uzun yoldan geldim. Susamıştır. Ya demiş o su içer mi? İçmez mi demiş. İçmez. Ya demiş yemez, içmez. O da sana ben bunu sürdüm geldim. Ben niye sürüyorsun demez. Parçalıyorum niye parçalıyorsun demez. Adam ben ben bakıyor böyle. Buna da bir şeyler saparsınız demiş ya bunu kendine hayır yok. Bunun kendine hayır yok. Ama işte demin dediğiniz gibi robot olmuş. O tahtadan kendi eliyle yaptığı putu aynı şekilde şey yapıyor. Bir de Hazreti Ömer radıyallahu bir sözü var. Diyorlar ki hani İslamiyet'e şereflenmeden önce yaptığınız ve hatırınıza gelip de böyle güldüğünüz şeyler var mı? Çok da diyor bir tanesini hep hatırladı çünkü gülüyor diyor. Nedir diyorlar hem? Biz diyor seyahate çıkardık diyor kervanlarla gitmek için irmik helvasından diyor put yapardık diyor. Onu diyor güzel paketlerdik diyor. İlk konakladığımız yerde diyor o şeyi putu çıkardık önce tapardık diyor sonra da afiyetle yerdik diyor. <laughs> niye <laughs> Peygamber Efendimiz'in putlar, putlarla ilgili söylediklerine cevap veremedi. Ama olsun sen yine de öyle Söyle. <laughs> <laughs> Bizim, Bizim putlarımıza karışma. Bizim putlarımıza karışma. Dolayısıyla e, allah Teala muhafaza buyursun. Şimdi sen tahtadan taştan yapılmış putu kaldırıyorsun. Başka bir put koyuyorsun. Değil mi? Onu kaldırıyorsun başka bir put koyuyorsun. Ve e, netice itibariyle de diğer e, insanların da kalbini aynı şekilde karıştırıyorsun. Efendim, hani bunlara verilecek bir cevap Allah e, hidayet nasip etsin. Çünkü İbrahim Aleyhisselam kaçmış ahmaktan. Ve kitaplar İsa Aleyhisselam. Hocam. Evet. Ee, ve kitaplarda buyuruyor ki ahma verilecek cevap susmaktır. susmaktır. En iyi cevap. En, en iyi cevap Çünkü anlatsan anlatsan ne kadar anlatırsan anlat. Hani bir hikaye hatırlar ya. Eee Adam bir türlü olma nasihat ediyor fakat dinlemiyor. Bir gün deniz kenarına götürüp böyle anlatıyor. Çocuk hiç karşılık vermiyor falan. Aa demiş çok güzel demiş dinliyor beni. Anlatmış anlatmış demiş. Oğlum ne anladı? Ha demiş baba sen demiş bir şeyler anlatıyordun demiş. Ben de demiş denizin demiş böyle karaya vurduğunu sayıyordum. 150 defa vurdu demiş tamam. <laughs> Kaç dalga geldi? Kaç dalga geldi? <laughs> E şimdi ne anlatacaksın ki da... Ne anlatacaksın yani? Evet iki saat değil, on, on iki saat anlat istersen. Yani Ahmet koltuktan sonra Allah Teala hidayet Zaten söylesin. soruya cevap verememiş. Gel görürsün filan demiş. Ha. sallamış, sallamış, sallamış gitsin. İkinci bölümde devam edeceğiz. <laughs> Buyurun hocam. Efendim son dinleyiciden başlamıştık birinci bölümde. Yine ona devam edelim. Bir, bir suvari daha vardı. E şimdi mübarek aylardan bahsetti. Ocağın 23'ünde giriyor gece i şerif. Pazartesi günü. Pazartesi günü ve 26 Ocak'tan Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan ilk gece Regaib gecesidir. Ee, şimdi bu ayların böyle sevinilmesine bir gerek yok. Bu küfür bile olur biliyor musun? Böyle söylemek. Hı -hı. Aa bir ayı böyle reddetme küfür olur mu? Olur. Niye? Çünkü bu aylar Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor biliyor musun? Recep, Muharrem, Zizil Kadir, Zilic. Haram aylar diye biliniyor bunlar. Kur'an-ı Kerim'de. Yani zaten bu dördünün ismi geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Dördünün isminde geç, e, ismi geçiyor. Yani allah Teala bu ayları kelamı kadiminde rahmetli babaannemin sözü bu. Oğlum kelamı kadimde yazıyor diye. Yani. Kur'an-ı Kerim'e sen diyorsun ki Allah-u Teala bildirmiş ama ben onu reddediyorum. Yani iblisin yolundasın. Dolayısıyla mezhep tayfası, inkar edenler, tek kaynak Kur'an-ı Kerim diyenler, Vehhabiler ve 72 bidat fırkasının, o 72 bidat fırkasından kalan yok. Bir Şiilerin kalıntıları var yani onun dışında yok. zaten Şiilerin aynı şekilde şeyleri, bazı fraksiyonlar var. Abdülkadir Geylani Hazretleri Şia 20 kola ayrılmış deniyor e, hele bazıları var temelli zındık yani eshab-ı kirama küfreden rafizi deniyor onlara da bir kısmı hilafet hazretlerinin hakkı ediyor namaz falan kılanlar oluyor yani onlardan küfre düşmeyenler olursa cennete gider ama bazılar var zaten reddetmiş, reddetmiş. Küfre düşmüş, küfre düşmüş, küfre düşmüş, çıkmış, zıvana da çıkmış, gitmiş. bunlar mübarek günleri, mübarek ayları, bunların hepsini reddediyor. Çünkü ellerinde daha ince şekilde. Çünkü tek kaynak Kur'an-ı Kerim mezhepsizlik yahut da mezhepten inkar etmek dinsizliğe giden köprüdür. Allah rahmet eylesin. Ee, bu eski İstanbul Yüksek İslam Mensusu o zaman ilahi fakültelerinin ismi Yüksek İslam Mensusu'ydu. Eser mezunu Ahmet Davutoğlu vardı. Allah da rahmet eylesin. ehl Yani eser mezun ettiği bir şeydi. İbn-i ilk defa o tercüme etmeye başlamıştı. Eee bir yayın evi tarafından da başlattı. O başlattıydı. Kendisi. Kendi Allah-u Teala korumuş kendisini korumuş. Evet korumuş. Ee, i̇şte o da söylüyordu aynı şeyi. Mezhepsizlik e, dinsizliğe giren köprüdür. Ve bugün dikkat et tek kaynak Kur'an diyenlerin içerisinde deistler artmıştır. Mezhepsizlerin içinde de deistler artmıştır. Bu şu anda İmam Hatip okullarında da e, böyle mezhepsizlik ve habilik ve bunlar da artık kesmiyor. Ve deist oluyor çıkıyor ben diyor işte bir yaratana inanıyorum ama bu mezhebe şey falan filan bir yok diyor. Bunda, buna, hiçbirisine Nefsine zaten reddediyor, silip atıyor. Ee, kitap kafir oluyor yani. Allah-u Teala muhafaza buyursun. Ee, dolayısıyla bu tayfaların hiçbirisi böyle mübarek günleri, mübarek geceleri kabul ve tasvip etmezler. Kabul ve tasvip etmezler. Bir de Vehhabiler var. Tabii işte Vehhabiler de aynı şekilde. Çünkü bunlar kaynak olarak diyor ki tek kaynak Kur'an diyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor, regaib gecesi mi yazıyor, yazmıyor diyor. Berat gecesi mi yazıyor, yazmıyor. Hadis-i Şerif'le bildirilmiş, Hadis-i Şerif'le de kabul etmiyor. Yani haşa Allah-u Teala'nın gönderdiği Muhammed Aleyhisselam yalancının teki. Uydurmuş, uydurmuş, söylemiş. Bu hadis Kur'an'a aykırıdır, red. Bu aykırıdır. Neye göre aykırı? Kendi kafasına göre aykırı. Yalan o. Kur'an-ı Kerim'e aykırı dedikleri de aynı şekilde. Çünkü Hadis-i Şerif'lerin hepsi Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir. Açıklamasıdır. Bunun için ehl alimlerin kitapları okunmadığı müddetçe bu zındıkların girdabına girebilir. Bunların girdabına girebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ayet-i Kerime'de bu aylar aynı şekilde metüsüne ay edilmiş. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep allah Teala'nın ayıdır. E, Şaban benim ayımdır. Ramazan da ümmetimin ayıdır. Eee? Recep allah Teala'nın ayı. Şevval benim ayım. E, Şevval diyorum özür dilerim. Şaban benim ayım. Ramazan'da ümmetime ihsan edilen bir aydır. Peki Müslüman sevilmeyecek bunları şapınca? Şey Recep-i Şerif girdiği için sevilenler, recebi olanlar, Muhyiddin Arabi Hazretleri... Şimdi, çok affedersin, e, tahareti bile doğru düz beceremeyen, yapamayan bir zırt çıktığınız sözüne mi inanacağım? Muhyiddin Arabi Hazretlerine mi imamın Her şeyden önce Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam sözüne mi inanacağım? Ve o sözleri <laughs> Eshab-ı Kiram aleyhinden efendileriniz aynı şekilde naklediyor ve bildiriyor. Yani bir dinsizliğin bir zındığın sözüne mi itibar edeceksin? Bunun için de ehl-i sünnet itikadını zaten e, Anadolu coğrafyasına e, bütün İngiliz'in ondan sonra Yahudi'nin bütün Hristiyan ülkelerinin yüklenmesinin sebebi yani bir türlü yani ehl-i sünnetten tamamen kopartamadılar. Tamamen kopartamadılar. Kalan kısmını e, yok işte e, bilmem nurculuk adı altında yok bilmem ne tarikatı altında yok bilmem şey altında falan e, bu şekilde böyle ee, on sonra İmmat okullarında mezhepsizlik ve Vehhabi diye onlar kanalıyla bu milleti tamamen ehl kopartma. Peki ehl sünnetten kopartınca ne olur? Aynen Suriye gibi olur. Afganistan gibi olur. Niye? Adam başına sarık sarıyor. Mesela Afganistan'da şimdi geldi falan. Şeriat diyor. Bilmiyorum. Şeriatla alakası yok. Suudi Arabistan gibi olur. O da aynı şekilde şeriat diyor. Fakir fukara mengaldeşten gelen iki kişi. Aa sen hırsızlık yaptın. kolunu kesiyor şeriatın emri. Hayırdır ki bu yaptığı İslamiyet'i e, dünyaya kötü göstermek. Maksat bu. E, niyeti bu. İngiliz uşakları zaten. Dolayısıyla ben, Dolayısıyla e, bunlara aynı şekilde e, prim verir. Eğer alt yoksa. Tamir Nasahat de biriydi. Recep Ay ile alakalı, diğer kandillerle alakalı çok güzel bilgi vermiş. Oturup okursa. Ondan sonra şu böyle söyledi, bu böyle şey hiç itibar etmez efendim. Allah Teala muhafaza buyursun. Gelelim efendim ikinci dinleyicimizin, birinci dinleyicimiz sona kaldı. İkinci dinleyicimizin sualine, ee, dedi işte göndermiş de oğluna çocuğa dedi aslan ve kurt başlı dedi aslan göndermiş. Bana işte aslan başlı olanı kullanmamak gerekir bilmem ne falan bir şeyle uydurma. O da uydurma arslan başlı olsun, kurt başlı olsun, ondan sonra ne bileyim ben, ne başlı olursa olsun yani. Ne başlı olursa olsun, kartal başlı olsun. E, Kullanmakta mahsur yok ki onun. Kullanmakta mahsur yok. Ha şöyle dese, e, ya namaz kılarken bunu önünde falan tutma. E, zaten adam bastonla ta evin içine kadar sokmaz. Kapıda bırakacak. Evet, e, kapıda bırakacak onu. E, dolayısıyla, hani, cephede olur. Onun da başı böyle hani kurt başı veyahut da arslan başı gözükür. Tam namaz kılarken ha, ha. önünde olur. Ha mekruh olur. Namazı yine sahi olur da mekruh olur. Ama onun dışında kurtbaşlığı kurt başlı yapmış. Tut, ona yaslanmakta, onu kullanmakta. Dinen herhangi bir mahsur söz konusu değil. Efendim gelelim ilk dinleyicimiz suallerine. Dinleyicimiz dedi ki biz amayız. Allah Teala yar ve yardımcılar olsun. Evet. Cenab-ı Hak kendi kapısından başka bir kapıya muhtaç etmesin. Zor durum. İki kız kardeşiz dedi. Ee, i̇kimiz de evlenmedik dedi. Allah Teala gariplerin yardımcısıdır. Ee, i̇nşallah Teala kendi kapısından başka bir kapıya da onlar muhtaç etmez. Ee, sabrederlerse, bu iman üzere vefardır derlerse allah Teala ahirette onlara çok büyük nimetleri ihsan edecektir. İmam-ı Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh kıyamet ahiret kitabında yazıyor. Buyuruyorlar ki iman edip beş vakit namazını kılan, haramdan sakınan elinden geldiği kadar dünyadayken ama olup görmeyenleri mahşer günü ayrı bir şekilde toplattıracak Cenab-ı Hak. Onlara buyuracak ki özür diler gibi muamele edecek onlara buyuruyor İmam-ı Gazali Hazretleri. Ey kullarım dünyadayken sizin işte göz nurunuzu almıştım ama burada yani ahirette size cennette şu nimetleri verecektim. Eğer razı olmazsan şunu da vereyim şunu da vereyim. Yaratan o. Yaratan o. Hatta o sağlamlar bu hali görünce keşke diyeceklerimiz bizim de dünyadayken gözümüz görmeseydi de bu nimetleri bize kavuşsaydık. Ama şimdi bunlar gözle görülmüyor. Ama ahirette bunlar açığa çıkacak ve görülecek. A açığa çıkacak ve görülecek. Eshab-ı kiramdan Ümmü Mektum radıyallahu teala an hazretleri var. Gözer görmüyor ama bu saat bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birisine yani münazara ediyor bir şeyler söylüyor biraz yüksek sesle söylüyor Resulullah Efendimiz burada Mektum Allah Teala de başka bir yerden geliyormuş yeni vahiy geldi zannetmiş mübarek yeni vahiy geldi, geldi zannetmiş ve yaklaşıyor Resulullah Efendimiz'e eşit ya Resulallah eşit din ya Resulallah ben de irşad et bana da oku ben de duyayım ben de öğreneyim öyle sevinçle şey yapınca Resulullah Efendimiz söz olarak bir şey dememiş Hani bak diyor ben birisiyle şey yaparken senin yüzünü ekşitiyor. diyor. Allah da Rabesu suresini gönderdi. Estağfurullah Rabesu ve tevella en ca'ehumil Niye yüzünü ekşittin buyuruyor <laughs> Cenab-ı Niye ekşittin o kulma yüzünü? Ya, o habibine ikaz ediyor, azarlıyor tabir caizse. Sonra gönlünü aldı Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gönlünü aldı. Yani şimdi ha diyeceksiniz bunlar niye anlattınız? Hay gönlüler gelsin. Yalnız değiller. Eshab-ı kiramdan da vardı ama olanlar. Merak etmesinler. Allah Teala yardım eder. Ee, i̇nşallah Teala kimseye de muhtaç eylemez. Bir de, bir de dinleyicimiz dedi ya kitap, kitap okuyanlara falan özeniyorum dedi de hiç hiç özenmesin. Kitap okuyan yok gözleri gördü. halde. Tabii. <laughs> Şimdi Allah Teala rahmet eylesin Emer abiler eğer varsa ellerinde bilgisayar cep telefonuna da yükleyebilirler. Evet, evet. Hakikat kitabı bir kom hatta şey de işte, da var. var. Emer abiler bu radyo stüdyolarında e, Saadet Ebediye başta olmak üzere yani e, Menakıb-ı Çağrı kitabına kadar bütün kitapları okutturdular, seslendirdiler. Sessizliği var. Açık dinleyin. Dinleyebilirler. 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 Mesela İslam Ahlak kitabında birçok dualar var. Onu dinlerken geriye alır tekrar dinlesin. Geriye alır tekrar dinlesin. Hani dinleyicimiz diyor ya bazı dualar var siz söylerseniz falan tamam biz de yeri geldikçe inşallah tale onları naklederiz. Ama e, böyle bir imkan da var. Yani Emre abiler allah Teala rahmet eylesin. İleri görüşlüydü. Yani her türlü insan var. Aması da vardır. O dedi, onu da okutturdu. Efendim gözüm görmüyor, kitap mahrum okumuyorum. Mahrum kalmasın diye. İnşallah ta'ala. Bir de e, dinleyicimiz, ben dedi Tebareke ve Yasin-i Şerif'i gece okuyorum. E, amme dedi ikinden sonra, evet yani kitaplarda bu ifade geçiyor. Peki amme e, gece okunmaz mı? Okunur. Ama ikindiden sonra öyle yazılmış. Okunabilir mi? Okunabilir. E, Tebareke okuyan kabir azabı görmez. E, ...secde suresi okunursa işte ölüm acısı duymaz... Mehalinde müjdeler var... ...ama bütün bu müjdeler itikad, düzgün... ...beş vakit namazını kılan, haramdan sakınanlar içindir... ...yoksa namaz yok, niyaz yok, oruç yok... ...hani meşhur ya... ...demiş hocam demiş babam cuma günü öldü... ...namaz var mı? Yok ama demiş cuma günü öldü... ...oruç var mı? Yok ama cuma günü öldü... ...haramdan sakınır mıydı? E, ...değil ama cuma günü öldü... ...vallahi demiş cuma günü bir şey yapmazlar ama neredeyse sopaya başlarlar. Sopaya başlarlar. E, dolayısıyla e, dolayısıyla e, Allah Teala'nın emirler yerine getirilir ve yani farzlar yapılır, haramlardan sakınır, e, yemeye içmeye dikkat edilirse ve bu surelerde okunursa o zaman bu surelerdeki bildirilen o müjdelere de kavuşulmuş olur. Yoksa mesela bazen e, bize mail olarak sualler oluyor. İşte şunu okuyan cennete gidecekmiş. Mesela bu dua cennetliktir. Bir kere kesin olmaz. Vahiy ile bildirilmesi lazım. Tavsiye edilmiştir. Cennete götürür, götürür. Ama en talimler buyuruyorlar ki peki iman olmayan o, e, dua yoksa cennete mi gidecek? Hayır. Gidemez. Münafığı komünisti de açtı kitabı okudu mesela. Değil mi? Veya da şu dedi saatte bir de kitabında ne yazıyormuş bakayım dedi falan. Adam Mosul mesela okudu gitti. Oradaki dualar da okudu gitti. Değil mi? E bu iman etmedi ki. ...bu kitabı tenkit için okudu. Veyahut da bir hata bulursam... ...oradan aynı şekilde vurayım diye okudu. Mesela. Veyahut da birisini dinlerken bir hatası olsun da... ...oradan yakalayayım aynı şekilde... ...oradan e, onu rezil edeyim diye dinledi. Veyahut da o duayı... ...insanları kandırmak için okudu. Var ya zamanımızda... ...siyasilerden de var ya... ...adam mesela e, seçim zamanı... ...Kuran okuyor... Ondan sonra seçim yaklaşıyor, sahatçe gidiyor, umruya gidiyor falan. Böyle riyakarlar da var. Ama yaşayışlarına bakıyorsun, İslamiyetle zerre kadar alakalar yok. Hatta İslamiyet'e balta vurmak için ne gene yapıyor. Peki böylelerine aldanan ahmaklar da var mı? Çok. Ahmaklar da var mı? Çok. Yani arada sırada camini görün versin canım. Ölünce de musallaya işte oraya getiriversinler. Hı -hı. İman olmadıkta... Arasına içi versin içiversin. Yani. Gençlikte içecek. Sinada versin. Sinada versin. Şimdi toprağın altına girince Hanya'yı, Konya'yı herkes öğrenecek. Dolayısıyla efendim, dolayısıyla eee dua, anlatıyor? Sadece bir duayla e, değil. O duanın şartlarına uyulursa olur inşallah. Böyle. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden Biz dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız.